Evet arkadaşlar, merhabalar. Aracımız bize triger değişimi için geldi. Aracın şu anda motor ısısını şu şekilde gösterelim, basınç değerlerini. 320 barda çalışıyor, 9 kilo yükünde. Biz aracın triger setinin değişimini yapacağız. Değişim yapılmadan önce triger ayarları ne durumda diye bir kontrol ettik. Kontrollerimizde gayet sağlıklı olduğunu gördük. Şimdi hem nasıl yaptığımızı hem yapıldıktan sonraki durumunu sizlerle paylaşacağım. Trigeri değiştirmenin nasıl olduğunu soran arkadaşımız vardı grupta ve takipçilerimizin arasında. Bu video onlar için gelsin diyelim ve başlayalım yavaş yavaş aracı sökmeye. Şimdi triger kapaklarını açtık. Şurada trigerin bilyası var arkadaşlar. Gergi bilyası. Şu bilyayı şöyle boşluyoruz. Cıvatasından çıkaracağız. Evet, bilyanın cıvatasını çıkardım ve bilyayı buradan aldım. Gördüğünüz gibi. Bir analiz edelim bunu. Şöyle koyalım. Evet, iğneleri falan yerinde. Ama ne kadar sağlam. Şu tarafı çevirdiğimizde şuradaki çentikle ayarına bakabiliyoruz ama ne markaymış? Litens diye bir markası varmış. Neyse. Şimdi yukarıdaki gergi bilyasından aldığımızdan sonra şu bilyayı buradan çıkaracağız. Şu kayışı bir alalım. Ay, hadi. Hadi gel. Evet, kayışımızı değiştireceğiz şimdi. Kayışımızı çıkardık.
Müşteri talebiyle.
Aynen.
Değiştir abi.
Şöyle baktığımızda kayışımızda kamera biraz odaklayamıyor. Şöyle gördüğünüz gibi kayış içten içe artık kendini bırakmış durumda. Gördüğünüz gibi çatlaklar oluşmaya başlamış. Güven vermiyor. Evet, şimdi buradaki bilyayı gevşettim. Buradaki bilyayı da yerinden çıkarıp hadi gel, geldi. <clears throat> Evet, üzerindeki çıkan bilyası da gördüğünüz gibi artık yatağındaki yağı dışarıya basmaya başlamış. Aslında şuradan sökülüp, şu kanal sökülüp, içindeki mavi tabaka sökülüp, içine gres basılıp bunu kullanabiliriz ama triger her zaman risk olduğu için güvenemeyiz. Dolayısıyla bu kayış ve bilya kitini komple yenileyeceğiz. Şimdi bu tarafı açtım. Buraya aparatlarımı takıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl ayarlıyoruz onu göstereceğim. Şimdi bir tornavida alayım elime de, ince ayrıntılar var. Şimdi her zaman diyoruz ya, bu aracın Lancia logoları olur. Yine burada bakın, tam şurada Lancia logosu var. Bu Lancia logosu şuradaki tırnağa karşı gelecek. Buradaki tırnağa karşı gelecek ve üst taraftaki söktüğümüz kulelerin olduğu yere aparatlarımız yumuşak bir şekilde rahat oturacak hale gelecek ki aracı senteye almış olduk diyebilelim. Şimdi bir denemesini yapacağım. Denemesi diyorum, çevirmesini yapacağım. Evet. Şu anda Lancia logomuz ve üstteki gösterdiğimiz tırnak yerlerine ulaştı. Şimdi yukarıya geçiyorum. Eksantrik kulelerini takacağım. Aparatlarını takacağım. Bir de şurada şu parça gerdirme kolunun milidir. Bununla da eksantrik kayışının gergi bilyasını gerdireceğim. Yukarıya geçeyim. Evet, şimdi kulelerimi aparatlarıyla kilitledim. Bu noktası şu anda eksantrikleri kilitlemiş oldum. Şimdi aşağı taraftan az önceki gösterdiğim sınıra şu dişliyi o Lancia logosuna kadar çevirip aracın sentesini ayarlamış olacağız. Bu esnada ikisini bir araya getirdiğimizde şu saatteki gördüğünüz ayar mekanizması, şu ibre mekanizması alt tarafı ayarladığımızda bunu sıfır noktasına getirip saatin kaymamış olmasını hedefleyeceğiz. Şimdi alt tarafı Ayarlayacağım. Saatimi sıfır noktasına çekeceğim. Şimdi burayı en başta şema olarak gösterdiğimde bu logo olayını telefondan fazla yaklaşamıyorum. Altta motor kulağı var. Şu noktaları birbirine endeks etmiş olduk. Gördüğünüz gibi. Şimdi buradan geliyorum. Komparatör saatimi sıfır noktasına ayarlıyorum. Pistonun kayıp kaymadığını, senterin kayıp kaymadığını bu saatin ibresinin oynamasından net bir şekilde anlamış olacağım. Çok hafif bir oynama var. Şöyle. Bu saat çok hassas. Kımıldasa oynar. Evet. Biraz telefonu tutma açımdan olsa gerek. Yanlış görüyorum ben buradan ama üstten baktığımda şu an tam sıfır noktasında. Yani işin teorik bölümünü anlatıyorum. Burada telefonun açısından baktığımızda biraz aşağıda, biraz yukarıda. Mesela şöyle baktığımızda aşağıda kalıyor. Böyle baktığımızda biraz yukarıda kalıyor. Ona aldanış olmasın. Ben teorik olarak anlatıyorum. Evet, şimdi eksantriklerimi gevşettim. Gördüğünüz gibi. Triger setimiz İNA marka. Üzerinden çıkan bilya da aracın üzerinden çıkardığımız bilyayla aynı çıktı. Litens demiştik. Bilyamız yine aynı. Üzerinden çıkardığımız bilyayla aynısı. Kayışımız gördüğünüz gibi de oldukça kaliteli. Üzerinde tarih yazıyor görüyorsanız 2024 20.03. Abi bak, tarihi de burada gördüğün gibi. Yeni bir kayış, yani eskimiş rafta beklemiş bir kayış değil. Şimdi işlemlerime devam edeceğim. Burada triger için, değişim için tarihlerini de yazmamız için içinden bir kart çıktı. Bunu da değerlendirip kullanacağız aynı şekilde. Evet, triger işlemlerimiz sona erdi. Şuraları henüz kapatmadım. Sigara moda biliyorsunuz. Herhangi bir yapıştırma yok. Öyle düşünen arkadaşlar da oluyor, olmuyor değil.
Buradan söktüğümüzde basınç değerleri 320'lerdeydi emiş basıncı. Şu an 299'ları görmüş bulunuyor. Motor ısısına bakalım. Motor ısısı henüz 62 derecede. 70 derecedeyken burası 320'lerdeydi. Buradaki farkı senteden ve triger değerlerinden anlayan ustamız izliyorsa bizi eminim anlamıştır. Isı ne kadar hızlı yükselirse sente değeri de o kadar hızlı düşer. Kilo bazı düşer. Motor yükü yani. Aracın ateşleme bobini çok sağlıklı değil. 1900 seviyelerinde seyrediyor. Ateşleme bobini bir sonraki level'da değişim isteyebilir. Şöyle ekranı yakınlaştıralım. 1976'da. Şimdi buna başka bir bobin takıp problemin bobinden mi kaynaklı, beyinden mi kaynaklı olduğu ortaya çıkacak. Hemen onu da deniyorum. Tabi sökmeden önce bu bobinimizi bir gösterelim şöyle. Gördüğünüz gibi Beru'nun plastik bobini, fabrikasyon bir bobin. Fabrika takmış, o günden bugüne kadar getirmiş. Ama bundan sonrasına taviz vermemek adına en azından bir deneme testini yapacağım. Ondan sonra bobini üzerinde takılı olarak bırakacağım. Evet, şimdi aracın üzerine bir bobin taktım deneme amaçlı. 2300'lerde çalışıyor taktığımız bobinin değerleri. Çıkma bir bobin taktım. Test amaçlı. Testimiz başarılı. Umduğumuz gibi çıktı. Aracımızın triger değerlerini tekrar göz edelim. Videolarımızın arasına bunu da eklemiş olalım. Motor ısısı 55. Bu geçen zaman sürecinde de triger kapağını taktık. Motor o yüzden dolayı biraz soğudu. Tabi buralar biraz uğraştırıcı, ince işçilik istiyor. Buradaki kapakları kapattık. Kapaklarımıza contalarımızı sürdük. Yağ akıntısı, sızıntısı olmaması amaçlı.
Ve aracımızın söktüğümüz değerlerle tekrar sente kurulumu yaptığımızdan sonraki aldığımız değerler karşımızda. Bakın 60 derecede şu anda 60 derecelik ısıda emiş basıncı 307'lerde, 303'lerde. Bu ısındıkça daha da düşecektir. Fabrika sentesi yaptık desek abartmamış olurum diyorum. Bobin 2 şarj değeri 300 bar kadar yükseldi. Aracın motor devri ile hedef rolantisi birbirini takip eder rakamlarda. Motor ısımız henüz 63. İlk açtığımızda aracı 70 derecede açmıştık. 70 derecedeyken basınç değerleri 320'lerde, 325'lerde çalışıyordu. Videonun başına çekip bakarsanız görürsünüz. Evet, Mahur Otomotiv farkıyla triger işlemimiz sona erdi. Bu iş tek başına olmaz diyen arkadaşlar vardır. Sen tek başına mı yaptın? Şöyle böyle bunları konuşacak illaki birileri çıkacaktır. Elbette ki tek başına olacak bir iş değil. En kötü ihtimalle burada kasnakları açarken ve sıkarken birinin sana yardımcı olması lazım. Ve aşağıda gerginin ayarlanabilmesi için birinin sana yardımcı olması lazım. Bunu iş bilen birisi de olabilir. Herhangi birisi de olabilir. Fark etmez. Bu iş iki kişiyle yapılabilecek bir iş. Kimi arkadaşlarımız der ki biz bunu tek başımıza da yapıyoruz. Saygı duyarım. Biz iki kişi anca yapabiliyoruz. Hatta üçüncü kişi olsa da keşke işlemler bittikten sonra şöyle ortalığı bir toparlasa diye düşünüyoruz ama öyle bir çalışacak çırağımız, çömleğimiz yok maalesef. Motorumuzun herhangi bir sarsıntısı yok. Herhangi bir vuruntusu yok. Trigerden önce burada bilya sesleri geliyordu. Ufak ufak tıkır tıkır vuruyordu. O sesler artık bitti. Ve aracımızı sağ salim şekilde müşterimize teslim ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Kilometresini de yazıp kaputunun altına yapıştıracağız. Bizden sonraki işlem yapacak olanlar trigerin ne zaman hangi tarihte değiştiğini görebilsinler diye. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Abone olup takip etmeyi devam ettirirseniz ve bu tip videolar gelsin derseniz yorumlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.